Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan 11. sınıflar için senaryo örneklerini çözeceğiz. Hemen senaryo 1 sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Kol kasını geliştirmek için dumbbell'la aşağıdaki hareketler yapılırken bir kas hücresinde meydana gelen değişiklikler kol hareketinin karşısında gösterilmiştir. Buna göre birinci durumdan ikinci duruma geçen bir kol kası hücresinde meydana gelen değişiklikleri yazınız demiş. Hemen bakalım. Birinci şekilde arkadaşlar kol açık, ikinci şekilde ise kol kasılmış durumda. Şurada gördüğünüz gibi. Yani birden ikiye geçme durumu kasılma durumudur arkadaşlar. Kasılma durumunu incelediğimizde bakın iki tane şu mavi çizgilerin birbirine yaklaştığını görüyoruz. Burada mavi çizgiyle ifade edilenler aktin, kırmızı ile gösterilenler ise miyozin bantlarıdır arkadaşlar. İki Z çizgisinin birbirine yaklaştığını görüyoruz burada. Dolayısıyla diyoruz ki H ve I bandı daralır. 2 Z çizgisi birbirine yaklaşır. A bandının boyu değişmez çünkü miyozin boyu kadardır. Kasın boyu kısalır. Eni artar. Ancak toplam hacim değişmez. Tip 1 ve tip 2 diyabet şematize edilmiştir demiş ikinci sorumuzda. Buna göre tip 1 ve tip 2 diyabetin olası etkilerini yazınız demiş. Arkadaşlar tip 1 diyabete baktığımızda pankreasta insülin üreten hücrelerin tahribatı sonucunda olacaktır. Dolayısıyla insülin olmayacaktır. Hormon olmadığı için de glikozun hücre içine girişi sağlanamayacaktır arkadaşlar. Tip 2 diyabete baktığımızda ise burada insülin hormonu vardır. Ancak reseptörler tarafından tanınamamaktadır. Yine arkadaşlar glikozun hücre içine girişi engellenmiştir. Her iki durumda da arkadaşlar kan şekeri normalin üstünde kalacaktır. Çünkü vücuda alınan glikozlar hücre içine girememektedir. Burada bunu uzaklaştırmak adına yine idrar ile glikoz atımı gerçekleşecektir.
Üçüncü sorumuza bakalım. Sindirime yardımcı organların bazıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre insanda Vater kabarcığında meydana gelebilecek bir tıkanıklıkla ilgili olası sonuçları yazınız. Pankreas öz suyunda bikarbonat iyonları, karbonhidratların sindirimde görevli amilaz, yağların sindirimde görevli lipaz, proteinlerin sindirimde görevli kimotripsinojen, tripsinojen ve nükleik asitlerin sindirimde görevli nükleaz enzimleri bulunur. Karaciğerin ürettiği safra, safra kesesine depolanır ve yağları küçük damlacıklarına ayırır. Safranın içerisinde su, sodyum, bikarbonat, safra tuzları, kolesterol ve bilirubin gibi safra pigmentleri bulunur. Pankreas öz suyu ve safra bir kanal aracılığıyla 12 parmak bağırsağına dökülür. Bu her ikisinin de döküldüğü kanal yer arkadaşlar 12 parmak bağırsağına geldiği yer Vater kabarcığıdır. Burada diyoruz ki pankreas öz suyu Wirsung kanalı ile, safra ise Koledok kanalı ile Vater kabarcığına açılır ve 12 parmak bağırsağına dökülür. Burada eğer ki Vater kabarcığı tıkanırsa pankreas öz suyu ve safra bağırsağa dökülemez. Yani bu durumda arkadaşlar görevlerini yapamaz. Neydi görevleri? Bakın pankreas öz suyunun içerisinde tüm işte karbonhidrat, yağ, protein, nükleik asit gibi organik bileşiklerin sindirimde görevli olan enzimler vardı arkadaşlar. Yine safraya baktığımızda yağların mekanik sindirimde görevliydi. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Karbonhidrat, yağ, protein gibi besin sindiriminde ya da besinler sindirilemez. Dolayısıyla kişide kilo kaybı görülür. Tabii uzun süreli olursa bunların eksikliğine bağlı sorunlar da ortaya çıkacaktır. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Sinir sisteminde yer alan beyin görseli numaralanmıştır ve bu numaralı yapılardan birine ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Hemen arkadaşlar bakalım, bir numarayla gösterilen yer uç beyin, 2 numarayla gösterilen yer beyincik, 3 numarayla gösterilen yer omurilik soğanı. 4 numarayla gösterilen yer hipotalamustur. Evet, vücudun iç ve dış ortamındaki değişimleri sinirler ve hormonlar yoluyla algılar. Vücut sıcaklığını ayarlarken bir termostat gibi davranır. Kan basıncı, acıkma, iştah, uyku düzeni gibi olayların sinir ve hormonlarla kontrol eder. Arkadaşlar baktığımızda homeostazi üzerinde etkili olduğunu, vücut sıcaklığı gibi homeostazi üzerinde etkili olduğunu görüyoruz ki bunu yapan yer hipotalamustur. Özellikleri verilen yapının beyinde gösterildiği numarayı yazınız demiş. 4 numaralı yer yani hipotalamustur. Normal vücut sıcaklığına sahip bir insanda çevre sıcaklığındaki artışa bağlı olarak gerçekleşen olayları yazınız demiş arkadaşlar. Normal vücut sıcaklığına sahip bir insanda çevre sıcaklığı artınca vücut sıcaklığı da artacaktır. Bağlı vücut sıcaklığı artar. Buna bağlı olarak hipotalamus uyarılır. Terleme artar ve vücut sıcaklığı dengelenir. Evet, 5. soruya bakalım. İskelet kasının kasılması sırasında miktarı azalan molekülleri yazınız demiş. Arkadaşlar iskelet kasının kasılması sırasında tabii ki öncelikli olarak oksijenli solunum gerçekleşecek. Dolayısıyla oksijen miktarı azalacak. Oksijenli solunum yapabilmek için besin, glikoz veya depo, glikojen bunlar azalacak. Yine iskelet kaslarında enerji mekanizmasında kullanılan kreatin, fosfat molekülü azalacak ve tabii ki enerji azalacak. Altıncı sorumuza bakalım. Lale'nin beslenme şekliyle ilgili bilgiler verilmiştir. Birkaç yıl sonra Lale'de obezite başlangıcı ve diyabet ortaya çıktığına göre Lale beslenmesini nasıl düzenlemelidir? Hemen bakalım. Sabah geç uyanmakta, kahvaltıyı ayakta geçiştirmektedir demiş. Burada sabah erken kalkmalı ve düzenli kahvaltı yapmalı diyoruz. Sebze suyu ve meyve suyu tüketmeyi tercih eder demiş. Arkadaşlar suların değil kendilerini tüketmeli, yani posalı ürünler tüketmeli diyoruz. Kuru baklagil yerine et tüketmeyi tercih etmeli. Burada yine arkadaşlar baktığımızda kuru baklagil mutlaka beslenme programına almalı.
Beyaz ekmek tüketir demiş. Bunun yerine arkadaşlar tahıllı ekmek tercih etmeli. Sindirim sistemi sağlığı için. Ve arkadaşlar mutlaka porsiyon kontrolü yapmalı. Evet, 7. sorumuza bakalım. Kalp kası çizgili ve düz kas çeşitlerini aşağıda verilen tablodaki özellikler bakımından karşılaştırarak yazınız demiş. Hemen bakalım. Hücre şekli, çekirdek sayısı, bantlaşma durumu, çalışma şekli, kontrol eden sinir sistemi çeşidini sormuş bize. Hücre şekillerine bakalım arkadaşlar. Çizgili kas silindirik yapıda, düz kas mekik yapıda, kalp kası aslında silindirik yapıda ama fark olarak dallanmış silindirik yapıda. Çekirdek sayısına bakalım. Çizgili kaslar çok çekirdekli, düz kaslar tek çekirdekli. Kalp kası için genellikle tek diyoruz. Bantlaşma durumu kalp kasında ne bantlaşma var? Çizgili kasta zaten var. Düz kasta yok. Çalışma şekline bakalım arkadaşlar. Burada özellikle çizgili kası biliyoruz. Hızlı çalışır ve çabuk yorulur. Düz kasa bakıyoruz. İç organlarımızda daha çok olan yavaş ve ritmik çalışır. Kalp kası daha orta düzeydedir çizgili kasa göre. Biraz daha yavaş ve ritmik çalışır. Düz kasa göre biraz daha hızlıdır ama çizgili kasa göre yavaştır. Kontrol eden sinir sistemine bakalım. Çizgili kaslar istemli hareketlerimizi kontrol edecek arkadaşlar. Somatik sinir sistemine bağlıdır. Düz kaslar otonom, kalp kası ise otonom sinir sistemine bağlıdır. İsteğimiz dışında çalışırlar. 8. soruya bakalım. Belgin'in koşarken düşmesine bağlı olarak şişme, morarma ve ağrı şikayetleri ile doktora başvurması sonucunda baldır kemiğinde kırık olduğu saptanmıştır. Buna göre kırığın oluştuğu kemiğin şekline göre çeşidini ve bu kemik çeşidinde bulunan yapıları yazınız. Arkadaşlar kırılan kemik baldır kemiğidir. Baldır kemiği uzun kemiktir. Uzun kemiğin yapısında En dışarıdan saran, besleyen, enine büyümeyi sağlayan periostları vardır. Boyuna büyümeyi sağlayan epifiz plağı vardır. Uzun kemiklerin uç kısımlarında süngerimsi kemik doku vardır. Bunların içerisinde kırmızı kemik iliği mevcuttur. Yine en dışarıdan kemiğin dış kısmında bulunan sıkı kemik doku mevcuttur. Ve uzun kemiklerde görebildiğimiz sarı kemik iliği bulunur diyoruz. Evet, 9. sorumuzda sindirime yardımcı organların isimlerini yazınız demiş arkadaşlar. Sindirime yardımcı organların en başında karaciğer gelir. Önemlidir. Farklı görevleri de vardır. Yine pankreas öz suyu gönderdiği için pankreas, aynı zamanda amilazı barındıran tükrük bezleri, tükrüğün içerisinde amilaz var çünkü, yardımcı organlar olarak sıralanabilir. Son sorumuza bakalım. Deride bulunan reseptör çeşitlerini, duyu reseptör çeşitlerini yazınız demiş arkadaşlar. Hemen şöyle sıralayalım. Basınca ve titreşime duyarlı olan arkadaşlar Pacini cisimciği. Yine dokunma ve basınca duyarlı olan, aynı zamanda soğuğa da duyarlı olan Krause cisimciği. Yine kılsız deride dokunmaya özellikle duyarlı olan Meissner cisimciği. Kıllı deride dokunmaya duyarlı olan Merkel cisimcikleri. Yine arkadaşlar basıncı algılayan, sıcaklığı ciltte bulunan, yani sıcaklığı algılayan Ruffini cisimciği ve üst deriye kadar uzanan serbest sinir uçları. Evet arkadaşlar, sorularımızın çözümleri bu şekildeydi. Umarım sizler için de faydalı olur. Şimdiden başarılar diliyorum.